O anda bir dalga geldi. Saat almış.
Dün saat beş buçuk civarlarında burada balıkçı teknelerinin sahipleriyiz biz. Burada balık tutarken, teknelerimizle ilgilenirken bir imdat imdat diye bir ses duyduk. Duymuş olduğumuz ses karşılığında direkt olay mahalline koşarak gittik yeğenimle beraber, Ömer Akarslan'la beraber. Gittiğimizde gördüğümüz bir sağış el çırparak tam bilincini kaybetmek üzereyken birisini denize atlayarak, Ömer Akarslan denize atlayarak kendisini çekti, kurtardı, bana verdi. İkinci diğer kişi üç dört metre daha denizin açığında kendisi bilinci kapalı bir şekilde duruyorken sert dalgalarla atlayalım mı, kurtaralım mı, kurtarmayalım mı diye çelişkide kalmışken gözden kaybolmasıyla o arada gözden kayboldu. Kendisine herhangi bir müdahale edemediğimiz için direkt yüz on iki acil ihbar hattını arayarak yetkililerden yardım istedik.